Evet, merhabalar sevgili dostlar. Temel seviye bağlama eğitim videolarının sekizinci dersindeyiz arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Arkadaşlar çok önemli bir bölüme geldik. Klavyedeki notaları tanıyalım arkadaşlar. Yani bağlama üzerindeki klavyenin notalarını tanıyacağız. Biz çok farklı bir yöntem uygulayacağız arkadaşlar. Herhangi bir nota yapıştırmayacağız bağlamanın üzerine. Bir tekerleme tekniğiyle arkadaşlar klavye üzerindeki notaların yerleri zamanla zamanla çala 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 öğreneceksiniz arkadaşlar ve ezberleyeceksiniz. Hiç merak etmeyin. Hiç vakit kaybetmeden direkt klavyedeki notaları tanıyalım bölümümüz bize neler söylemiş okuyalım bakalım. Bu özel çalışmada hem bağlamaya olan hakimiyetinizi arttıracağız, hem nota yerlerini öğreneceğiz, hem de perdelere basarken nelere dikkat etmemiz gerektiğini öğreneceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere komplike bir çalışma olacak. Çok temel, çok güzel bir çalışma olacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. İlk önce bütün perdeleri İzmir iki vuruşlu tartımıyla alt tel boş la notasından başlayarak aşağı yukarı vuruşları ile icra ediniz. Çalışmayı yaparken tartımı İzmir olarak seslendiriniz. Bu çok önemli arkadaşlar. Çalıp söyleme alışkanlığının oturabilmesi için kesinlikle yapılması lazım arkadaşlar. Herhangi bir tartım çaldığınız zaman bu tartımı ağzınızda seslendirin ki ilerleyen zamanlarda, çünkü gördüğüm için çalıyor öğrencim ama söyleyemiyor arkadaşlar. İşte hem çalıp hem söyleme olayı bu noktadan itibaren başlıyor. Onun için buna lütfen çok dikkat edin. Perdenin bir iki milimetre yukarısına basınız. Bunu zaten söylemiştik. Dedik ki perde buysa perdenin bir iki milimetre yukarısına basmak lazım. Diyelim ki burası bir perde aralığı arkadaşlar. Burası bir perde, şurası da bir perde. Bu perdenin tam ortasına değil, bakın sedef nokta var mesela burada. Bunun tam ortasına değil, perdeyi biraz daha aşağıya doğru parmağımı indiriyorum. Bakın perdeyi hissetmeye başladım. Bu perdeyi hissettikten sonra şöyle biraz yukarıya aldığım zaman şu boşluk bana arkadaşlar kafi olacaktır. Bakın şurası kafi, bu yanlış, şurası da yanlış arkadaşlar. Burası da yanlış, şurası doğru arkadaşlar. Bozuk sesler geliyorsa baskılarınızı düzeltiniz. Kuralları unutmayınız. Sesleri temiz çıkartmaya çalışınız arkadaşlar. Şimdi ilk aşamayı bir anlatalım. Sonra paragrafın ikinci aşamasına da geçelim arkadaşlar. Şimdi ilk aşamada ne demişti? Alt telden başlayarak bütün perdeleri İzmir tartımıyla geçeceğiz ve İzmir olarak seslendireceğiz. Yani ne yapacağız? En alt telden başlıyorum. İzmir. Aşağı yukarı.
Bir perde bastım yukarıdaki ilk perde. İzmir. Bir perde aşağı indim. İzmir. Bir perde daha. İzmir. Bakın çalışma aralığımı görüyor musunuz arkadaşlar? Çok küçük. Elimi savurmuyorum böyle. İzmir. Neden elimi savurmuyorum? Çünkü sadece alt telde çalışıyorum arkadaşlar. beş iki sıfırda hepsini vurmuyorum. beş iki sıfırda yapsam bile ne yapacağım ben onu? Yine bu elimi şu üç telin aralığında çalışacağım arkadaşlar. Bir sonraki perdeye geçtim bu arada. Sadece birinci parmağımla. İzmir. Bir aşağısı. İzmir. İndim. İzmir. İndim. İzmir. İndim. İzmir. İndim. Parmağımı kaldırıp tekrar koyuyorum arkadaşlar. İzmir. Kaldırdım bir aşağısı. İzmir. Bir aşağı. İzmir. Bir aşağı. İzmir. Bir daha indim. İzmir. İniyorum. İzmir. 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 Aşağı doğru İz. Yukarı doğru mir. İzmir. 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 İzmir ve İzmir. Eğer bir perdenin üstüne bassaydım ses nasıl gelirdi arkadaşlar? Mesela şu temiz ses. İzmir. Bu güzel ses. Problem yok. Perdenin üstüne basıyorum. Bakın bu bir bozuk ses. Perdenin çok gerisine basıyorum az önce gösterdiğim. Bakın geriye gidiyorum. Bu da bozuldu. Yaklaştırdım. Bu çok güzel bir ses arkadaşlar. Şimdi alıştırmayı bir daha alayım ve ufak tefek de notlar size aktarayım arkadaşlar. Elimizi bağlamanın beş iki sıfırda da anlatmıştım. İyice oturtturuyorsunuz ve baş parmağınız böyle yukarıda bir notaya basacakmış gibi hazır olması lazım. Bu parmağınızı lütfen saklamayın arkadaşlar. Bu en çok rastladığım öğrenci hatalarından bir tanesi. Çalışırken parmaklarını şu şekilde saklayan öğrenciler oluyor arkadaşlar.
Aşağı parmakları da saklayan değil. Bunu ne yapıyorsun? Burada herhangi bir notaya basacakmış gibi bu parmaklar da arkadaşlar her an bir notaya basacakmış gibi ön tarafta bu şekilde hazır olmak zorunda arkadaşlar. Şimdi alıştırmaya gelecek olursak arkadaşlar ben hızlı hızlı böyle geçiyorum ama bu alıştırmayı oturtturmanız sizin gün içerisinde rahat bir saatinizi iki saatinizi alacak arkadaşlar. Bu kesin yani, bu iş enstrüman işi olduğu için emek göstermek zorundasınız. Şimdi en baştan İzmir diyerek bütün perdeleri yine tekrar iniyorum arkadaşlar. Boşta başlıyoruz yine. İzmir, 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 İzmir ve İzmir. Bu alıştırmayı arkadaşlar mümkün olduğunca uzun bir süre çalışıyorsunuz. Sesleri temiz çıkarana kadar. Diyelim ki arada geldiniz, sesin biri bozuk geldi. Hemen bakın arkadaşlar, perde üstüne basıyorsunuzdur. Az önce gösterdiğim ya da perdeyi çok uzak basıyorsunuzdur. Parmağınızı düzeltin. Tekrar tutuş pozisyonunuzu alın arkadaşlar. Ondan sonra çalışmaya devam edin. Ses bozuk geldiği zaman durun, parmağınızı düzeltin. Parmaklarınızı da tekrar yerine oturtturun ve çalışmanıza o şekilde devam edin arkadaşlar. Klavyedeki notaları tanımanın ilk yolu budur arkadaşlar. Klavye üzerindeki bütün perdeleri İzmir tartımıyla çalışıyorsunuz. Ondan sonra da notalarıyla seslendireceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım, bir sonraki derste görüşmek üzere.